Canını almadan önce son bir isteğin var mı?
Var. Namaz kılmak. Tövbe edip temizlenmek istiyorum.
Şimdi temizlemen için vakit yok. İnandığın Tanrı seni böyle kabul etmez mi?
Onu ancak o bilir. Senin de kibirle yaptığın şeylere ancak o izin verir. Bu hileli büyülü zaferinin ardında seni çok büyük felaket bekliyordur. Lakin bunu görecek göz, işitecek bir kulak yoktur.
Kılıcım kınından çıkmak üzere. Namaz dediğin şey her neyse onu hemen yap. Bitti mi?
Şehitlik aşkıyla tutuşup yanan kalbim senin kanlı ellerinle huzuru bulacak. Ben kazandım. Bitti.